Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün Konami yeni kampanyasını duyurdu. Günlük giriş kampanyası. Konsolda bugün beş yüz myclub parası, cumartesi de beş yüz myclub parası olmak üzere bu hafta konsolda oynayan arkadaşlarımıza bin myclub parası hediye edilecek. Onun dışında da günlük girişler var. Mobilde ise G P. Yani sadece G P açıklandı. Bugün yetmiş beş bin G P verildi mobilde. Cumartesi günü de yetmiş beş bin G P. Toplamda yüz elli bin G P var mobilde. Günlük girişlere baktığımız zaman herhangi bir myclub parası hediyesi yok. Juventus beş yıldız yetenek avcısı, özel antrenörler, takviyeler filan. Yani mobilde ise günlük giriş kampanyaları bunlar. Yani bununla ilgili yorum sizin arkadaşlar. Yani myclub parası yok. Maçta iki katı myclub parası hediyesi de yok. dört tane club selection geldi. Bir de bu perşembe günü Liverpool'un ikonlarının geleceği kesin olarak açıklandı. Hani geçtiğimiz günlerde de paylaşılmıştı birçok yerde. Artık o da resmi olarak paylaşıldı. Liverpool ikonları da gelecek. Hani elde myclub parası olmadıktan sonra bu kadar çok şey gelse de bir anlam ifade etmiyor. Ee, bir de bunun dışında arkadaşlar Super Challenge diye bir şey geldi mobile. Oradan bir tane siyah top, bir tane de efsane top açma hakkı kazanabiliyoruz. Hemen maça geliyorum. Ben oynadım. Hemen sabah erken saatlerde kalktım. Oynadım. Onu tamamladım. Şimdi katıl diyorum Superstar Challenge'a. İlkinde bir gol attığımız takdirde maçta yensek yenilsek fark etmez. Yeter ki maçta bir gol atalım. Oradan siyah top hediyesi kazanıyoruz. İkincisinde ise iki gol atmak yeterli. İkincisi süper yıldız seviyesinde. Hani etkinlik turundaki en güçlü seviye, en alttaki seviye. Burada da iki gol atmak yeterli ve bir tane efsane top açma hakkı elde ediyoruz. Ben bunları aldım. Şimdi bir tane top açma gerçekleştiririz diyorum. Onun dışında klasik etkinlikler geldi arkadaşlar. İki tane matchday geldi beklendiği üzere. myclub paralarında iki katı myclub parası yok. Bu tarafta özel antrenör bolluğu bu hafta haftaya olacak. Yani antrenör sıkıntısı olan arkadaşlarım için özel antrenör bolluğu devam etmekte. Open Challenge da geldi. Klasik etkinlikler. Sadece farklı olan Superstar Challenge var. Perşembe gününü artık merakla bekleyeceğiz. Konami Perşembe günü yoğunluk bekliyoruz demişti. Hani şu giriş kampanyasıyla çok bir yoğunluk beklemesin. Hiç yoğunluk beklemesin. myclub parası olmadıktan sonra en kral ikonları da getirsem bir anlam ifade etmiyor. Bakalım Perşembe günü nasıl bir gün olacak. Ee, hemen buradan sözleşme kısmına girelim. Ee, benim beş tane top açma hakkım var. Ben Liverpool'dan üç taneyi değerlendireceğim ve Manchester United'dan da iki tane top açma gerçekleştireceğim. beş tane top açma hakkını bu şekilde değerlendireceğim. Daha sonrasında bir tane siyah top hediyem var ve Ronaldinho'yu ana hesabımıza düşürmek için bir de şansımızı orada deneyelim diyorum. Gelir mi gelmez mi bakalım.
Hiç belli olmaz, belki Konami bugün sevindirir. Ronaldinho'yu verir sonunda. Ama Liverpool'da çok güzel, çok istediğim oyuncular var. Yani özellikle sağ bek oyuncusu Alexander Arnold benim bank oyuncularımdan bir tanesi. Çok seviyorum. Ya böyle kafaya isabetli ortaları bu kadar mı güzel yapar? Onunla orta açmayı çok seviyorum. Tabii ki onun dışında birçok oyuncu var. Muhammed Salah'ı da ben çok ama çok istiyorum. Hemen bir yüz myclub parasını verelim. İlkinde bakalım Alexander Arnold'u düşürebileceğiz mi? Konami ilkinde sevindirse. Giriş kampanyalarıyla beni mutlu etmedi. Bari top açılımıyla mutlu olsak. Sağ ayaklı biri geliyor. Thiago mu acaba? Evet, Thiago'ya benziyor bu. Orta saha oyuncusu Thiago geldi. Güzel, ben severim. Hani pasları falan çok iyi. Hani teknik bir oyuncu. Yavaş bir oyuncu ama. İkinci hakkımız, yeter ki Thiago bir daha gelmesin. Yani tamam, bir tane Thiago bize yeterlidir. Bakalım Alexander Arnold, Muhammed Salah. Bu ikisini düşürebileceğiz mi? Fabinho. Fabinho da savunma yönü güçlü bir oyuncudur. Defans orta sahadır. Ön liberodur. Alexander altmış altı mı acaba? Evet, altmış altıyı gördüm. Bir an dedim bana altmış altı olabilir. Alexander Arnold'u ikinci top açmada düşürdük. Bu çok güzel oldu. En azından burada mutlu olduk. Şimdi son topu açma hakkı. Ya Muhammed Salah da istediğim oyunculardan bir tanesiydi. Hani verirse çok güzel olur. Şu an iki, yani Liverpool'da birçok oyuncu iyi benim için. İki tane oyuncu da gayet güzeldi. Son topu açma hakkı. Tek istediğim farklı oyuncu versin. Kaleciyi vermesin, Adrian'ı vermesin yani. Kaleciyi ben Manchester United'dan istiyorum. E, buradan Adrian'ı istemiyorum. Umarım Adrian'ı vermez. Bana bu sene kaleciyi çok az veriyor Konami. Yani vermiyor vermiyor, gider şimdi buradan Adrian'ı verir. Haydi bakalım. Bir Muhammed Salah, bir sol ayaklı biri. Sağ ayaklı biri, bari Fabinho olsa. Aynı oyuncu gelmese. üç numaralı formasıyla. Evet, en azından aynı oyuncuyu düşürmedik. Fabinho'yu düşürdük. Thiago Fabinho orta sahaya. E, sağ beke de Alexander Arnold. Güzel top açılımı oldu. Hani benim beğendiğim oyunculardır. Fabinho savunma yönü güçlü bir oyuncudur. Geride oynamayı sever. Çünkü oyun tarzı da ön libero. Şu an oyundan attı arkadaşlar. Benim telefonum bazı işte böyle bir sıkıntısı var. Oyundan atıyor. Tekrardan oyuna giriş yapalım. Yani ne yazık ki bunu online maçta yaptığı zaman çok sıkıntı ama bir anda kaybedebiliyorsunuz tabii ki. Dereceniz de düşüyor ne yazık ki. Tekrardan giriş yapayım ben. Tekrardan giriş yaptım arkadaşlar. Benim telefon işte bazen uygulamadan atıyor. Neden olduğunu anlamadım, gitti. E, online maçta olduğu zaman ama kötü oluyor. Çünkü bir anda dereceniz de düşmüş oluyor. Yenik de sayılıyorsunuz. Liverpool'u çok iyi tamamladığımı düşünüyorum. Güzel oyuncular geldi. Muhammed Salah'ı da çok istiyordum ama olmadı. Fakat üç tane oyuncunun da farklı gelmesi çok iyi. Manchester United'da ise yani birkaç tane istediğim isim var. Ben kaleciyi buradan istiyorum. De Gea'yı istiyorum kaleye.
Ve yani Cavani, Pogba onlar da olur. Onları da severim. Rashford gelmesin çünkü bende vardı onun mor kartı. Ama kaleci, bu sefer kaleci istiyorum. yüz myclub parası anlaş dedik. Bir Pogba, bir De Gea. ikide iki yaparsak harika olacak. Haydi Konami, bir kaleci. Eskiden kaleci istemezdik. Şimdi de kaleci kaleci istiyorum. altı numaralı formasıyla Manchester United'dan Pogba'yı düşürdük. Burada istediğimiz oyunculardan biri geldi. Yani bugün gayet iyi gidiyoruz. Hani güzel oyuncular geliyor, sevdiğim oyuncular geliyor. Son hakkımız, bakalım kimi verecek Konami. Yeter ki Pogba'yı bir daha vermesin. Haydi son top açma hakkımız. myclub paralarını bitirmiş olduk artık. İki tane matchday geldi. Oradan da iki yüz myclub parası kazanabileceğiz. O iki yüz myclub parasını da Perşembe günü liverpool ikonlar için <laughs> harcamayı düşünüyorum. Belki düşürürüz. Ben Liverpool'a önceden geldiği zaman bin beş yüz myclub parası harcadım. Bir tane bile vermemişti. Ya iki tane sağ bek oldu. Buradan da Wan-Bissaka'yı düşürdük. İkisi de çok iyi sağ bek oyuncusu. Alexander Arnold geldiği için ben hani burada Wan-Bissaka hiç aklıma gelmedi. Nasıl olsa benim en çok sevdiğim oyuncu e, sağ bekte Alexander Arnold'tı. O artık formsuz olduğunda Wan-Bissaka formdaysa Wan-Bissaka'yı yönelteceğiz. Biri doksan yedi, biri doksan beş. E, çok güzel seviyelere ulaşan iki tane sağ beki düşürdük. Yani güzel oyuncular geldi. Ben oyuncu olarak gerçekten memnunum. O anlamda e, yani sevinçliyim diyebilirim. Aynı oyuncular gelmedi. Az sonra fullleyelim. Ama öncelikle bir efsane top açılımını, açılımını gerçekleştirelim istiyorum. Yani Ronaldinho hayalimiz var. Ana hesaba hiç düşmedi. Bakalım bu sefer düşürebileceğiz mi? Anlaş diyelim. Konami sevindirse bugün. Bugün çok güzel gidiyor. Giriş kampanyasını beğenmemiştim. Orada biraz mutsuzdum ama top açılımında keyfim geldi. Bakalım finali kimle yapacağız? Ronaldinho olmadığı belli. Scholes mu acaba? Saçları bakalım. Evet, Scholes. Arkadan böyle saçları görünce yakaladık. Ben Scholes'un efsane kartını severim ama artık üç mü oldu, dört mü oldu elimizde? E, sayısını hatırlamıyorum ama bir de siyah top top açılımı gerçekleştirelim. Hemen anlaş diyelim. Bir Neymar ya da Haaland gelirse istediğim oyunculardan onlardır. Yani gerçekten oyuncular yeni kartı elimde yok. Kaleci geliyor. Ya biz kaleciyi az önce Manchester United'da De Gea'da istedik. Oradan düşüremedik. Navas mı bu? Evet. Navas olmalı. Paris Saint Germain'den Navas geldi. Yani De Gea'yı verseydi daha da mutlu olurduk. Hemen bu oyuncuları bir fullleyelim arkadaşlar. Özellikle de Liverpool'dan, Manchester United'dan gelen oyuncuları. Kulüp evi, takımım, oyuncular e, burada imzalama tarihi seçili. Hemen de bu arada bakayım arkadaşlar ne kadar antrenör puanı istiyor. Ona göre fullleyelim. Hani Daha hızlı bir şekilde işlemleri gerçekleştirebilmek için. Örneğin Thiago için antrenman diyelim. Thiago için gerekli olan antrenör puanı seksen bir bin diyebiliriz. Yani ben iki tane kırk iki binlik bassam yeterli. Fazla bile geliyor biraz. Hemen şuradan iki tane kırk iki binlik basalım. İlerle diyelim. Maksimum seviyeye çıkaralım. Yani ileri dedik. Burada Thiago'yu fullledik. Oyuncu ayrıntıları diyelim. Gerçekten yani çok teknik bir oyuncu. Ayağına çok hakim. Yani topla olan ilişkileri mükemmel. Alçaktan pası, top sürme, top tutma çok iyi. Hani hepsi çok iyi. Hız anlamında zayıftır. yetmiş yedi tane hızı vardır. Hızlanması seksen dört. Ama dediğim gibi teknik bir oyuncu. Ayağına top çok yakışıyor. Fiziksel durumu da altı. En azından beş değil. Hemen devam edelim. Alexander Arnold benim en çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Bakalım ne kadar antrenör puanı istiyor ama Alexander Arnold çok isteyebilir. Ben bakmamıştım. iki yüz yirmi altı bin istemekte. Hemen fullleyelim. Yani hakkını veriyor ama antrenör puanlarının hakkını veriyor. yüz bin, yüz bin, iki yüz yirmi altı bin dedik. Yani bende on iki binlikler varsa, hatta üç bin beş yüzlükler de varmış. İki tane on iki binlik varsa oradan da seçelim. İlerle diyelim. Alexander Arnold'u da fullleyelim. Alexander Arnold'un ortalarını çok beğeniyorum. Yani falsolu harika ortalar yapıyor. Duran topları da genelde Alexander Arnold'u kullandırıyordum ben. Yüksekten pası doksan dokuz. Alçaktan pası da çok iyi. Falsosu doksan yedi. Gerçekten hani çok iyi özelliklere sahip bir sağ bek oyuncusu. Fabinho'yu da fullleyelim. Antrenman diyelim. Hemen Fabinho'ya bakalım. Fabinho'nun çok isteyeceğini zannetmiyorum. doksan bir bin, yani yüz binin altında istiyor. doksan bir bin altı yüz. Ben doğrudan tam fullleyecektim. Oyun tekrardan attı şansımıza. Bir daha oyuna giriş yapalım. Yani telefon yeni olmasına rağmen böyle oyundan atma sorunu var arkadaşlar. Tekrardan giriş yapalım. Hemen fulllemeye devam edelim. Tekrardan girdik arkadaşlar. Hızımızı telefon durduruyor bizim. Fabinho antrenman diyelim. Hemen kaç bin istiyordu? doksan bir bin. Ben doğrudan yüz bin vereceğim. Fazla bile gitsin arkadaşlar. Zaten elimizde çok fazla antrenör var. Hediye de etmekte. Pogba. Manchester United'a şöyle bir geçiş yapacağım. Pogba'yı çok beğeniyorum ben. Hemen Manchester United'a geçeceğim. Manchester United'da zaten Wan-Bissaka ve Pogba'yı düşürdük. O anlamda güzel top açılımı oldu. Şöyle Pogba'yı da bulayım ben burada. Pogba'ya bakalım. Manchester United'a bir gelelim. Hemen. E, çok fazla istemez diye umuyorum Pogba'da. Hemen şöyle Pogba'yı açtık. doksan bin iki yüz istiyor. Yani normal. Antrenman diyelim. Ben bir yüz binlik daha vereyim. Fazla fazla gitsin bizden. İlerle diyelim. Daha sonrasında ise Wan-Bissaka var ama Wan-Bissaka çok isteyebilir. Şöyle indim aşağıya, en alttamış. Ya iyiymiş, yüz yirmi iki bin istedi Wan-Bissaka. Alexander Arnold'dan sonra iyi oldu. yüz yirmi iki bin, yanlış görmediysem yüz yirmi iki bin. Antrenman diyelim.
yüz bini bastık. İki tane de on iki binlik şuradan verirsek tamamdır. İleri diyelim, ilerlesin. Elimizdeki tüm oyuncuları, gelen oyuncuları tamamladık. Artık fullledik. Şöyle özelliklerini de göstereyim. Pogba ile ceza sahası dışından şut çekmesi çok keyifli. O anlamda çok yetenekli bir oyuncu. Sağ bek oyuncusu Wan-Bissaka, Alexander Arnold hücumcu bir sağ bektir. Wan-Bissaka ise savunmacı bir sağ bektir. Ee, ben de Pavard vardı savunmacı sağ beklerden. Oraya şimdi Wan-Bissaka da geldi. Ama benim ilk tercihim e, hani Alexander Arnold oluyor. Benim oyun tarzına, kendi oyun tarzıma daha çok yakın buldum ve oynamaktan keyif aldığım oyuncu. Wan-Bissaka'nın hızlı hızlanması çok iyi. E, sağ bek oyuncusunun. Savunma yönü de çok güçlü. Top kazanması doksan dokuz. Agresiflik, defansif farkındalık hepsi var. Gerçekten iyi bir sağ bek. E, Pogba'ya bakalım. Oyuncu ayrıntılı diyelim. Ceza sahası dışından şut çekmeyi çok istediğim oyunculardan bir tanesi. Ne yazık ki telefonun yani şu an e, sıkıntısını yaşıyoruz. Tam gösterecektik Pogba'yı. Ben Pogba'ya antrenman, antrenör basacaktım. O zaman da yani o telefon attı. Ne yazık ki telefon yeni olmasına rağmen uygulamalardan atma sorunu var. Onu da sık sık yaşamaya başladık nedense bugün. Yani Pogba'nın bir seviyesine bakamadık. En son bir bakalım bari. Videoyu da öyle tamamlayalım arkadaşlar. Pogba'nın da hemen seviyesini göstereyim. Oyuncu ayrıntıları dedik. Şöyle özelliklerine de bakalım. Güzel özellikleri var. Gönül ister ki daha da iyi olsa keşke. Hani ilerleyen aylarda Pogba'nın daha güzel kartları da gelecektir. Alçaktan pas, yüksekten pas doksanın üzerinde, topla olan ilişkisi gayet iyi. Duran toplar falso. E, hız anlamında seksen dört, hızlanma yetmiş dört, şut gücü doksan altı. Zaten Pogba'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Ceza sahası dışında kaleyi gördüğünüz zaman şutlar çekebilirsiniz. Fiziksel durumuna da bir bakalım. altmış beş olmamasına sevindik bu anlamda. Çünkü dört beş oyuncu olan oyuncular e, maç öncesinde formsuz gelebiliyor çok fazla. Zaten en yüksek sekiz orası. Artık yani telefon videoyu bitir diyor bana. E, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.